Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SQL'de sorularla birlikte tekrar videosu yapalım. Bu videomuzun içeriğinde as, büyüktür, küçüktür gibi işaretler, upper, lower, len, concat, reverse, rtrim, ltrim, trim, between, where, like gibi operatörlerin kullanımını sorularla birlikte göreceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Öncelikle birinci sorumuzdan başlayalım. Bu video içerisinde sizlere 23 tane soru hazırladım. Bu soruları birlikte çözelim. Öğrenci tablosundan tüm kayıtları seçin diyor. Öncelikle bizim kütüphane diye bir tane veri tabanımız var. Bu veri tabanı içerisinde işlem, kitap, anonim kitaplar, kitap 2, öğrenci, sınıflar, tür, yazar gibi tablolarımız bulunmaktadır. Bu tabloların bazılarını kullanarak buradaki soruları yanıtlayacağız. Şimdi sorularımızı yanıtlamaya başlayalım. Öğrenci tablosundaki tüm kayıtları seçin diyor. Şimdi bizim burada yapacağımız işlemi öğrenci tablosunda yapabilmemiz için öncelikle bakın şurada master diyor. Yani sistemin kendi master database'i üzerinde işlem yaptırır şu anda. Bunun için buradan ya kütüphaneyi seçmeniz gerekiyor ya da şu alana gelip buraya use kütüphane demeniz gerekiyor. Yani ben bu veri tabanı üzerinde işlemlerimi gerçekleştireceğim anlamına geliyor. Öncelikle burayı seçip çalıştıralım. Şu şekilde seçtiğimizde ve execute ya da F5'e bastığımızda sadece seçili alanlar çalışır. Diğer kodlar çalışmaz. Bilmeyen arkadaşlar için bunu da söylemiş olalım. Bakın use kütüphane dediğimizde zaten şura otomatik bir şekilde kütüphane haline geliyor. Birinci sorumuz öğrenci tablosundaki tüm kayıtları seçin demiş. Nasıl getiriyorduk? Select diyorduk. Tüm kayıtlar dendiği için yıldız diyoruz. Yıldız tüm kayıtları çekiyordu. From öğrenci. Şimdi burayı seçip çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi öğrenci tablosundaki tüm kayıtları getirdi. Bakın burada 1000 satırlık kod varmış. Devam edelim. Öğrenci tablosunda öğrenci no, ad, soyad sütunundaki tüm kayıtları seçin demiş. Getirelim. Select ne istemiş? Öğrenci no, ad, soyad. Buraya bu alanlara geçmemiz gerekiyor. ÖGR no, virgül ad ve soyad. From hangi tablo üzerinden getireceğiz bu alanları? Öğrenci tablosu üzerinden. Çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi öğrenci tablosundaki öğrenci numarası, adı ve soyadı alanlarını getirebildik. Şimdi burada takma ad kullan demiş 3. sorumuzda. Neye takma ad kullanalım? Örneğin öğrenci numarası ÖGRNO olarak geçiyor ya. Bunu çağıralım ve buna düzgün bir şekilde öğrenci numarası diye isimlendirelim. Şöyle yapalım. Select diyelim. ÖGR no alanını verelim. Buraya as diyoruz. As ile takma ad verebiliyoruz. Sonrasında tırnaklar arasına takma adımızı yazıyoruz. Öğrenci numarası diyelim.
Virgül bırakalım. Ad ve soyad alanını da getirelim. Yine from öğrenci tablosundan istiyoruz. Şöyle yapalım. Çalıştıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada ÖGRNO değil de vermiş olduğumuz takma ad öğrenci numarası olarak yazdı ve ad ve soyad alanımızda olduğu gibi geldi. Bu şekilde de takma ad verebilirsiniz. İsterseniz burada as yazmanıza gerek yok. Yani bunu yazmasanız da bu takma adı verecektir. Bakın bunu sildim, tekrar çalıştırıyorum. Yine aynı şekilde takma ad verilerek çalıştı. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Öğrenci tablosunda ad soyad alanlarını al. Ad alanı büyük olsun, soyad alanı küçük olarak getirilsin diyor. Şimdi bunu yapalım. Select diyoruz. Yine bir kayıt çekeceğimiz için select. Ad alanımız büyük olsun diyor. Büyük olabilmesi için ne kullanmamız gerekiyor? Upper fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Upper diyoruz. Parantezler içerisine hangi alanı büyük yapacağını belirtiyoruz. Ad alanını büyük yapmasını istiyoruz. Virgül bırakıyoruz. Soyad alanı da küçük olsun diyor. Lower diyelim. Bunun parantezleri arasına da soyad diyelim. Sonra from öğrenci. Yani bu kayıtlar öğrenci tablosundan gelecek. Şöyle çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ad alanı büyük, soyad alanları küçük olarak karşımıza çıktı. Bakın column name diyor burada. Yani burada takma isim de verebilirsiniz. Şöyle gelelim. İsim diyelim. Bakın S kullanmadım. Aynı şekilde buraya da soy isim diyelim. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi isim ve soy isim olarak da adlandırabildik. Takma adı tablo isminde kullan diyor. Bunu da nasıl yapalım? Örneğin select diyelim. Bunu genellikle birden çok tablo kullandığımız zamanlar yaparız. Yani iki tablodan veya üç tablodan veri çekerken bu tablo adlarını kısaltarak kullanırız. Mesela o nokta ÖGRNO diyelim. Yani öğrenci tablosundaki öğrenci no alanı temsil ediyor. Sonrasında o nokta ad diyelim. Virgül bırakalım. O nokta soyad diyelim. From diyelim. Burada öğrenci diyoruz. Yani hangi tabloyu işlem yapacağımızı belirtiyoruz ve sonuna o diyoruz. Şimdi burada belirtmiş olduk. Öğrenci tablosunu O olarak kısaltıyoruz. Yani takma ad veriyoruz tabloya. Bu şekilde de kayıtlarımızı getirebiliyoruz. Şöyle çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi yine öğrenci numarası, ad ve soyad alanlarımızı getirebildik.
Altıncı sorumuzda devam edelim. Ad alanından iki karakterden başlasın, iki karakter yazdırsın diyor. Bunu da substring ile yapıyoruz. Şöyle select diyelim ve buraya substring diyoruz. Substring fonksiyonları arasına hangi alanı işlem yapacağımızı belirtiyoruz. Ad alanında işlem yapacağız. Virgül bırakalım. İkinci karakterden başlasın. Buradaki vermiş olduğumuz değer başlangıç değer oluyor. Virgül bırakıyoruz. Buraya da kaç karakter yazdırmasını söylüyoruz. 2 karakter. Virgül bırakalım. Tekrardan ad diyelim. Bakın burada sadece 2 karakterden başlayacak. İkinci karakterden ve 2 karakter yazdıracak. Burada da tamamı yazdıracak. Yani net bir şekilde görelim diye. From diyelim. Öğrenci tablosu. Şimdi bunu çalıştırıp sonucumuzu görüntüleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada Eşref'in Ş ve R harflerini almış. Aynı şekilde diğerlerinin de tümünü bu şekilde yapmış. Siz buraya diyebilirsiniz ki 3 karakter yazdırsın. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci karakterden başladı. 3 karakter yazdı. Devam edelim. Ad alanından karakter uzunluğunu verir diyor. Yani ad alanının karakter uzunluğunu istiyor bizden. Bunu nasıl yapıyoruz? Select len operatörüyle. Len Python biliyorsanız aynı şekilde Python'da da uzunluğunu veriyordu. Bunun içerisine ad alanını verelim. Sonrasında from bu ad alanın hangi tabloda, öğrenci tablosunda olduğunu belirtiyoruz. Ve çalıştırdığımızda bakın öğrenci tablosunda ad alanı 5 karakter. İsterseniz şuraya bir normal ad geçelim. Kendisini de görelim. Bakın Eşref 5 karakter, Filiz 5 karakter, Nursena 8 karakter olarak karşımıza çıktı. Bu şekilde de bir alanın uzunluğunu bulabiliyoruz. Devam edelim. String alanlarını birleştirme diyor. Yani bir birleştirme işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu neyle yapacağız? Concat operatörüyle. Yapalım. Select concat diyelim. Parantez arasına ad diyelim. Virgül bırakalım. Bir tane boşluk bırakalım. Şöyle. Ve soyad diyelim. Yani ad ve soyadı birleştirelim. Arasına bir boşluk bırakalım. From öğrenci tablosu. Şimdi devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi ad ve soyad alanlarını birleştirdi ve bir boşluk bıraktı. Şu birincisine bakmayın. Bu birincisinde muhtemelen bu soyad alanı sol tarafında boşluklar vardır. Bu boşlukları kaldırmayı da ltrim'den şu 10. soruda göreceğiz. Devam etmeden önce şuraya bir isim verelim. Daha anlamlı dursun. Ad ve soyad diyelim. Bakın bu şekilde çalıştıralım. Şurada kolon ismi yok yazmasın. Bu şekilde daha güzel bir adlandırma olsun.
9. sorumuzda string alanlarının değerlerini ters yazdır diyor. Yani ne yapacağız? Reverse ile tersten yazdırma operatörünü kullanacağız. Select diyelim. Reverse diyelim. Parantez arasına ad alanını veriyorum. Ad alanını tersten yazdırmak istiyorum. S diyelim. Bu defa S kullanalım. Bir isimlendirme yapalım. Tersten ad alanı diyelim. Bir de normalini yazdıralım. Bir virgül bırakalım. Bir de normal ad alanını yazdıralım. From öğrenci tablosunda olan kayıtlardan getirilecek. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki alanlarımızı tersten yazdırdı. Şöyle kontrol edebilirsiniz. Şimdi burada ltrim soldan, rtrim ise sağdan, trim ise sağ ve soldaki tüm boşlukları silmemize yarıyor. Burada bir örnek yapalım. Yapmış olduğumuz örnekte önce soldan sildirme, sonra sağ taraftaki boşlukları sildirme ve sonrasında da iki tarafta boşluk bırakalım kayıtlarımızda. Trim ile sağ ve soldaki boşlukları sildirelim. Bu ne işimize yarayacak derseniz, kaydı yaparken kaydı giren arkadaş sağda ve solda boşluklar bırakmışsa bizim kaydı sorgularken hata almamıza sebep olabilir. Bu durumlarda kullanabiliriz. Şöyle yapalım öncelikle. Select diyelim. From öğrenci diyelim. Önce normal bir şekilde öğrenci tablomuzu getirelim. Görmüş olduğunuz gibi kayıtlarımız geldi. İsterseniz birinci sıradaki öğrencimiz olan Eşref'e bir güncelleme işlemi yapalım. Bu güncelleme işlemi ile Eşref'in sağında solunda boşluklar bırakalım. Şöyle yapalım. Güncellemeyi nasıl yapıyorduk? Update hangi tabloda güncelleme yapmak istiyoruz? Öğrenci tablosunda. Set hangi alanı güncellemek istiyoruz? Ad alanını güncellemek istiyoruz. Eşittir ne olsun? Yine Eşref olsun. Şöyle Eşref diyelim. Bunu tırnaklarını bırakalım. Şimdi bu Eşref'in sağına ve soluna boşluklar bırakalım. Şöyle boşluk bırakıyorum. Bu boşluğu kopyalayalım. Aynı şekilde sağ tarafına da bırakalım. Sonrasında where diyelim. Yani hangi kaydı güncellesin? Öğrenci numarası 1 olan ÖGRNO eşittir 1. Çalıştıralım. Bakın başarılı bir şekilde çalıştı. Tekrardan tablomuzdaki kayıtları getirelim. Görmüş olduğunuz gibi Eşref kaydımızın sağında ve solunda boşluklar oluştu. Şimdi öncelikle ltrim ile bunun sol tarafındaki boşlukları bir kaldıralım. Buraya select diyelim. Ltrim diyelim. Bunun parantezleri arasına ad alanını girelim. From diyelim öğrenci. Yani burada öğrenci tablosu içerisindeki tüm alanların sol tarafındaki boşlukları silmemize yarıyor. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Eşref'in sol tarafındaki boşluk kalkmış oldu. Aynı şekilde burada rtrim diyerek Sağ tarafındaki boşlukları da silebilirdik. Şu şekilde. Bakın sağ tarafındakiler silince sol tarafındakiler kaldı. Çünkü herhangi bir kayıt işlemiyle kaydetmedik. Sol tarafındakiler silinmiş oldu. Şimdi bunu daha net bir şekilde görebilmek için şuraya gelelim. Bir virgül bırakalım. Virgül sonrasında concat diyelim. Yani ad ve soyad alanlarını birleştirme işlemi yapalım. Ad ve soyad alanını direkt veriyorum. Araya bir boşluk bırakmıyorum. Ve buraya da bir isim verelim. Ad ve soyad diyelim. Şurada da bir boşluk bırakıp tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi Eşref'in sağında ve solundaki boşlukları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bu concat içerisinde yaparsak bu ltrim'i, şöyle bunu buradan keselim. Şuraya yapıştıralım. Şu virgülümüzü de kaldıralım. Tekrar çalıştıralım bunu. Bakın görmüş olduğunuz gibi birleştirdiğimiz halde Eşref'in sol tarafındaki boşluklarını sildi. Bunu kopyalayalım. Şöyle alt tarafa yapıştıralım. Bu defa da şöyle rtrim ile yine büyük olsun. Büyük küçük fark etmiyor SQL'de ama yine görünüş açısından düzgün bir şekilde olsun. Sağ tarafındaki boşlukları sildirelim. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafındaki boşluk silindi. Sol taraftaki kaldı çünkü bir kayıt işlemi gerçekleştirmedik. Son olarak bir de trim'i görelim. Bunu bir kopyalayalım. Trim'de hem sağ hem de soldaki boşluklar sildiğini görelim. Şöyle çalıştıralım sadece bu satırı. Görmüş olduğunuz gibi hem sağ hem de soldaki boşlukları sildi. Bakın şuraya dikkat ederseniz ikinci kayıttaki Filiz ve Öztürk'ün arasındaki boşluklar da silinmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi aradaki tüm boşlukları silmiş oldu. Şimdi bunu tekrardan veri tabanına kaydedelim. Şöyle yapalım. Update diyelim. Öğrenci tablosunu güncelleyeceğiz. Set diyelim. Hangi alanı güncellemek istiyoruz? Ad alanını trim içerisine verelim bu ad alanını. Yani ad alanını güncelleyeceğiz. Where diyerek şartımızı yazalım. ÖGR no alanı 1'e eşit olan kaydı. Bu satırımızı çalıştırmadan önce bakın şurada bir kırmızılık altını çizdi. Burada hata var. Bu da şundan dolayı ad alanı eşittir buraya. Yani güncelleyeceğimiz alan ad alanı, kafanız karışmasın. Aynı şurada yapmış olduğumuz gibi eşittir diyoruz. Şu alanla güncelle. Yani trim ile sağ ve solundaki boşluklar silinmiş hale ile güncelle demek istiyoruz burada. Çalıştıralım. Bakın kayıt başarıyla çalıştı. Tekrardan burada select yıldız from öğrenci olarak çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi Eşref'in sağındaki ve solundaki boşluklar kaldırıldı. Devam edelim 11. sorumuzda. Verilen bir string içerisinde bazı karakterleri başka bir karaktere dönüştür. Bunu da şöyle yapalım. Bu alanda da replace metodunu kullanacağız. Select diyelim.
Replace diyelim. İçerisine gelelim. Bir metin yazalım. Şöyle yapalım. Minare yazılım diyelim. Tırnaktan sonra bir virgül bırakıyorum. Değiştirmek istediğim karakteri yazıyorum. En çok tekrar eden karakter ne var? İki tane I harfi var. Buraya tırnaklar arasında I harfini verelim. Tekrar virgül bırakıyorum. Bu alana da bu I harflerini hangi harf ile güncellemek istediğimizi yazıyoruz. Şöyle yapalım. Buraya da B harfini verelim. Yani şuradaki I harflerini B'ye çevirsin. Parantezini kapatalım ve bunu bir çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi minare yazılımdaki I harflerini büyük B harfine çevirebildik. Bu şekilde de bazı metin içerisindeki harfleri istediğimiz harf ile veya kelime ile değiştirebiliyoruz. Örneğin şuradaki bakın yazılım alanını değiştirmek isteyelim. Buraya değiştirmek istediğimiz yazılım alanı, buraya teknoloji yazalım. Bunu çalıştırıp sonucu görüntüleyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu defa da minare teknoloji oldu. Bu şekilde de değiştirme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şuraya gelelim. 12. sorumuzla devam edelim. Öğrenci tablosunda puanı 50, 60 ve 70 olan kayıtları listeleyiniz diyor. Şöyle yapalım. Select yıldız from diyelim. Tüm kayıtlar gelsin. Tüm kayıtlar içerisinde where diyelim. Yani şartımızı koyalım. Puan diyoruz. Eşittir 50 ise ya da puanı eşittir 60 ise or ya da buradaki or alanı ya da anlamına geliyor. Ya da 70 olan. Buradaki 50, 60, 70 olan kayıtları listeleyebiliyoruz. Çalıştıralım. Bakarsanız puanları sadece 50, 60, 70 olan öğrencileri listeledi. Burada da 26 tane kayıt geldiğini görebiliyorsunuz. Devam edelim. SQL operatörler kullanmamızı istiyor. 13. soruda öğrenci tablosunda puanı 50, 60, 70 olan kayıtları listeleyiniz. SQL operatörü ile yapınız demiş. Bunu yapalım. Yine select diyelim. Yıldız from öğrenci tablosu diyoruz. Where dedikten sonra bu defa bunu SQL operatörü ile gerçekleştirmemiz isteniyor. Hangi alana şart koşacağız? Puan alanına in diyoruz. Yani içeren 50, 60, 50'nin sıfırını koyalım. 60 ve 70 alanlarını in ile getirebiliyoruz. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi aynı sonucu alabildik. 26 kayıt aynı yukarıdaki gibi ama burada sadece böyle uzun bir şekilde yazmaktansa burada sadece in yazıyoruz. Parantez arasına getirmek istediğimiz puan değerlerini yazmamız yeterli oluyor. Devam edelim 14. sorumuz ile. Öğrenci tablosunda cinsiyeti K olan kayıtları listeleyiniz demiş. Gelelim select yıldız from Where diyelim şartımıza cinsiyet eşittir K olan demiş. Tırnaklarımızı açıyoruz. Metin tipinde bir ifade olduğu için tırnaklar arasına yazıyoruz ve çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi cinsiyeti K olanlar geldi. Yani kız olanlar Filiz, Nursena, Büşra, Nazlı gibi. Şimdi 15. sorumuzla devam edelim. Öğrenci tablosundan puanı 70'ten büyük olan kayıtları seçen SQL cümlesini yazınız demiş. Hemen yapalım. Select yıldız from öğrenci diyoruz. Tüm öğrencileri listele ama ve şartımızı yazıyoruz. Puan büyüktür 70. Puanı büyükten 70 ise listele diyelim. Çalıştıralım. Şuradan bakarsanız görmüş olduğunuz gibi puanları 70 ve üzeri olan kayıtlar listelendi. Burada da 300 tane kaydımız varmış. 16. sorumuzla devam edelim. Öğrenci tablosunda 9F sınıfında olmayan öğrencilerin kayıtlarını görüntüleyiniz. Yine select diyelim. Select yıldız from öğrenci where diyoruz. Şartımızı yazıyoruz. Buraya da not dememiz lazım. Not diyoruz, bir olumsuzluk yani olmayan anlamında. Sınıf değeri sınıf diyoruz eşittir tırnaklar arasında 9F diyelim. Şimdi bunu çalıştırıp görelim. Şuradan sınıf alanına bakarsanız görmüş olduğunuz gibi 9F olmayan tüm sınıfları listeledi. Devam edelim. 17. sorumuz. Öğrenci tablosunda puanı 70 olan Ali'leri listeleyiniz. Yani hem puanı 70 olacak hem de adı Ali olacak. Bakalım. Select yıldız from öğrenci. Where diyelim. Ad eşittir Ali ise tırnaklar arasında yazalım. Ali and diyoruz. Bakın yukarıda or kullanmıştık. Ya da olarak şurada ya da diyorduk. Burada ve diyoruz. Yani iki şartta sağlanması gerekiyor. Eğer iki şartın biri sağlanmazsa o kaydı listelemeyecek. Ve puanı 70 olacak. Puan eşittir 70. Çalıştırıp görüntüleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ad alanı Ali, puanı 70 olan tek bir tane kaydımız varmış. 547 numaralı öğrencimizde. 18. sorumuzda öğrenci tablosunda puanı 40 ile 70 arasında olan öğrencileri listeleyiniz. SQL operatörü ile demiş. Yapalım bunda. Select yıldız from öğrenci diyelim. Öncelikle tüm öğrencilerimiz gelsin ve şartımız 40 ile 70 arasında olanlar. Puan alanından between diyoruz. 40 and 70. Yani burada between arasında demek, 40 ve 70 arasındaki olanları listele diyoruz. Çalıştıralım. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi sadece 40 ve 70 arasındaki kayıtlarımız listelendi. Devam edelim. Öğrenci tablosunda puanı 40 ile 70 dışında olan öğrenciler listeleyiniz. Yani buradaki yapmış olduğumuzun tam tersini istiyor. Zamandan tasarruf edelim. Şurayı kopyalayalım. Burada sadece bu kayıtlar arasında olduğu için between dedik ama dışında olanları istediği için buraya not diyoruz. Not between. Yani bu kayıtların dışında olanları listelememizi sağlıyor. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi 40 ve 70 arasındaki olanlar dahil değil. Bunların dışındaki kayıtları listeledi. 716 tane de kaydımız varmış. Devam edelim. Adı A ile başlayan öğrencileri listeleyiniz demiş. Burada ne kullanıyorduk? Like kullanıyorduk. Hemen devam edelim. Select yıldız from öğrenci tablosuna şartımızı yazarım. Where diyelim. Ad diyoruz. Boşluk bırakıp like diyoruz. Like dedikten sonra tırnaklar arasına A yüzde diyoruz. Yani A ile başlayanları getirmesini sağlıyoruz. Şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sadece A ile başlayan kayıtlarımız listelendi. 98 tane. Şimdi de A ile biten kayıtları görelim. Bu defa da yüzde baş tarafta oluyor. A son tarafta oluyor. Yüzdeden sonra vermiş olduğumuz harfler ile biten kayıtları listelememizi sağlıyor. Bunu da çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi sonu A ile biten adları getirdi. Şöyle yapalım. Bakın burada ne var? Nur Sena'nın N ve A'yı kullanalım. Sonu N ve A olarak bitenleri de listele diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Senalar, Aleynalar burada listelendi. Devam edelim. Adı I ile başlayan öğrencileri listeleyiniz demiş. Select yıldız from öğrenci tablomuzdan aynı mantıkta where ad alanı like tırnaklar arasına yüzde I diyoruz. A'yı büyük vermiş. Biz de büyük verelim. Şöyle çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ama bu defa yanlış yaptık. A ile başlayan dedi. Yüzdeyi son tarafa koymamız gerekiyordu. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi A ile başlayan tüm kayıtları bize listeledi. Devam edelim. Soyadının ikinci karakteri Y olan öğrencileri listeleyiniz demiş. Select diyelim. Yıldız from öğrenci tablosundan where şartımızı yazıyoruz. Soyadı, soyad alanı like tırnaklar arasına İkinci karakteri Y ile başlayan. Bir tane alt tire bırakıyoruz. Sonrasında Y diyoruz. Yani birinci karakteri bilmiyoruz. İkinci karakteri Y ile başlayan kayıtlar. Yüzdeyi bırakıp çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi soyad alanında ikinci karakteri Y ile başlayan kayıtlar listelendi. 39 tane kaydımız varmış. Son sorumuzla devam edelim. Adı A ile başlamayan öğrencileri listeleyiniz demiş. Aynı mantık, select yıldız from öğrenci diyoruz. Where diyoruz. Şartımızı yazıyoruz. Buraya ad alanı not like diyoruz. Yani başlamayan dediği için, olumsuz ifade olduğu için A yüzde diyoruz. Yani A ile başlamayan kayıtlarımızı listele. Bakın 902 tane varmış. A ile başlamayan tüm kayıtları bize listeledi. Buradan da gözlemleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 23 tane sorumuzun çözümünü gerçekleştirdik. Anlatacaklarım bu kadardı. Kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunun gibi SQL tekrar videoları, soru çözüm videoları gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.